Dış ticaret istatistikleri geldi. Ekrana son dakika olarak yansıtıyoruz. Kasım'da ihracatta yüzde bir nokta üçlük bir artış var. yirmi iki nokta beş milyar dolar seviyesine ulaştı. Ocak-Kasım'da ihracat yüzde üç nokta altı, ithalat yüzde beş nokta yedi arttı. E, ve rakamlara baktığımızda Kasım'da ithalatında yüzde iki nokta altılık bir artış olduğunu görüyoruz. Kasım ayında enerji ürünleri ve altın hariç ihracat yüzde üç nokta iki, ithalat yüzde altı artış gösterdi. Ve enerji ürünleri ve parasal olmayan altın hariç dış ticaret açığının Kasım'da bir nokta seksen beş milyar dolar olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Dış ticaret hacmi yüzde dört nokta altı artmış, işte kırk dört milyar doları aşmış ve söz konusu ayda enerji ve altın hariç ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde doksan iki oldu diyor Türkiye İstatistik Kurumu. Şimdi bu kırmızı barlarda ve mavi barlarda da ihracat ve ithalat rakamlarını göstermiş. Enerji altın hariç üç nokta iki milyar dolar Kasım'da, altın hariç iki nokta dört, enerji hariç iki milyar dolar. Toplamda da e, düzelteyim, bunlar yüzdesel değişimler, toplamda da yüzde bir nokta üçlük bir artış var demiş. E, İthalat gelişim hızı enerji altın hariç yüzde altı artmış. İşte altın hariç yüzde bir nokta dört artmış. İthalattan söz ediyorum. Sağ taraftan mavi sütunlardan. İşte enerji hariç yüzde yedi nokta bir artmış. Toplamda da ithalat tarafına baktığımızda yüzde iki nokta altılık bir artış var demiş. E, dış ticaret açığının da Kasım'da yüzde altı nokta üç arttığını ve Ocak-Kasım döneminde yüzde on iki nokta altı artış gösterdiğini e, paylaşıyor rakamlar. Gelelim biraz daha aşağıya. Oradaki grafiğe de bakalım. Evet, sekiz milyar dolarlık bir e, açıktan bahsediyoruz ticaret açığı tarafında. Bir önceki ay eksi yedi nokta altıymış, dokuzuncu ayda eksi altı nokta dokuzmuş, işte altıncı ayda eksi dört nokta üçmüş, o sarı sütunlarla gösterilen tarafta. Ve şöyle bir hani e, geçtiğimiz yılın aynı dönemindeki ihracata bakıyoruz, yirmi iki nokta ikiymiş. Şimdi yirmi iki nokta beş. Geçtiğimiz yıla göre bir miktar iyileşme var. İki yıl öncesine gidiyorum. iki bin yirmi üç on birinci ay Kasım'da yirmi üç e, seviyesindeymiş. Dolayısıyla o döneme göre de bir miktar böyle aşağı yönlü hareketliliğin olduğunu takip ediyoruz. Bakalım imalat sanayinin toplam ihracattaki payına yüzde doksan üç nokta iki. İşte madencilik taş ocakçılığı sektörünün payı bir nokta yedi. E, ve Kasım ayındaki ara malların toplam ithalat payı, burası çok önemli, yüzde altmış yedi nokta sekiz seviyesinde. İşte sermaye mallarının payı yüzde on beş nokta üç, tüketim mallarının payı da yüzde on altı nokta üç seviyesinde şekilleniyor. Ocak-Kasım dönemindeki ara malların payı yüzde altmış sekiz nokta sekiz seviyesinde demiş.